Merhaba değerli dinleyiciler. Bugün yirmi sekiz Nisan iki bin on iki Çarşamba. Ben Ali Topuz, bir Dünya Hali programıyla daha sizlerle birlikteyiz. Mali'de darbe yapan junta yeni anayasayı kabul etti. Devlet televizyonundan yapılan açıklamada kabul edilen yaklaşık yetmiş maddelik temel yasanın geçiş döneminde anayasanın yerine geçeceği belirtti. Şöyle olacakmış: yeni anayasada Mali bağımsız, demokratik, egemen, laik, sosyal ve bölünemez bir devlet. Demokratik kısmı tabii bir junta tarafından ilan edilen bir anayasa için son derece anlamlı bir bölüm diyelim. Biz juntaların yaptığı demokratik anayasaların neler yaptığını iyi bilen bir toplum olarak bunu hemen zaten görür görmez tanıyoruz. Sudan'ın bölünmesinden sonra Güney Sudan'ın Temmuz ayında bağımsızlığını ilan etmesinden sonra iki ülke arasındaki zengin petrol yataklarının bulunduğu sınırda çatışmalar sürüyor. Sudan uçakları günlerdir süren çatışmalarda gece sınır bölgelerine bomba yağdırdı. Güney Sudanlı bir subay bu sabah kara saldırıları durdu ama hala gece bombardımanları devam ediyor diyor. E, bu uluslararası toplumda da endişe yaratıyor ama sadece endişe yaratıyor. Çözüme yönelik e, ciddi bir adım görünmüyor. Rusya, Amerika Birleşik Devletleri'ne ait silahların Gürcistan'da kullanılmasından rahatsız olduğunu açıkladı. Birleşik Devletler'de ırkçılık tartışması yoğun biçimde sürüyor. Florida'da siyahi bir gencin vurularak öldürülmesinin ülke genelinde yarattığı infial Birleşik Devletler Kongresi'ne kadar uzandı. Kongrede düzenlenen ırk ayrımcılığı ve nefret suçları konulu oturuma öldürülen Trayvon Martin'in anne ve babası da katıldı. Yoğun tartışmalar sürüyor ama pratikte de zaman zaman tanık oluyoruz Birleşik Devletler'deki bu ırkçı ayrımcı tavırların yarattığı cinayetlere. Fransa'da da göçmenlere yönelik hoşgörüsüzlük artıyor. Fransa Ulusal İnsan Hakları Danışma Komisyonu'nun raporuna göre Fransızların yüzde elli dokuzu ülkede çok fazla göçmen olduğunu düşünüyor. Irkçılık da artık ülkede doğal olarak, doğalmış gibi karşılanıyor. Siyasetçilerin söylemi ırkçılığın artmasının en büyük nedeni olarak da gösteriliyor. Bir yandan tabii ki göçmenlerden şikayet ediliyor ama bu bir yandan da bu göçmenlerin verdiği emek hizmeti herkes için ucuz olduğu için kabul edilebilen, beğenilen bir hizmet oluyor. Yani hem çalıştırıp hem düşmanlık besliyorlar özetle. Fransa'da üçü çocuk yedi kişiyi katlettikten sonra öldürülen Muhammed Merah'ın Fransız istihbaratıyla ilişkisi olduğu yönünde iddialar ortaya atılıyor. Bu iddialar çok kuvvetli delil sunmuyorsa da e, anlatılan öyküler uzun süredir Fransız istihbaratı tarafından izlendiği, zaman zaman temasa geçtiğine dair öyküler hayli kafa karıştırıcı bir durum yaratıyor. Yunanistan erken seçime gidiyor. Hükümet sözcüsü Kapsis en geç on bir Nisan'a kadar parlamento feshedilerek erken seçim ilan edilecek dedi. Erken seçimin daha geç yapılması düşünülüyordu ancak Avrupa Birliği ile imzalanan milyar euroluk borç sözleşmelerinin toplumda yarattığı tepki ve protestolar mevcut bürokratik yönetimi seçime gitmeye zorladı. Gelecek olan yönetimlerinde işinin zor olduğu anlaşılıyor çünkü Yunanistan'da işler kötü gidiyor komşuda. Kolombiya'nın Medellin şehrinde bulunan Antioquia Üniversitesi'nde büyük Rus şair Alexander Pushkin'in heykeli dikildi. Rus heykeltıraş Nikolay Kuznetsov Muromiski'nin elinden çıkan heykel iki ülke arasındaki işbirliğinin sembolü olarak üniversiteye hediye edildi. Üniversitede iki Nisan'a kadar Pushkin'in eserleri Rusça ve İspanyolca okunacak. Şairin sanatıyla ilgili radyo ve televizyon programları gösterilecek. Katolik aleminin lideri Papa on altıncı Benediktus'un Latin Amerika gezisi sürüyor. Papa on altıncı Benediktus Küba'da ve Castro ile efsanevi lideri, şu anda görevi kardeşi Raul Castro'ya bırakan Fidel Castro ile bir araya geleceği de doğrulandı. Öte yandan Papa'nın siyasi değişim çağrısı vardı Küba'ya yönelik. Ekonomi Bakanı derhal yanıt verdi. Hayır, siyasi reformlar olmayacak. Castro ise iyi bir ev sahibi olarak Papa ile sevinerek görüşeceğini belirtti. Komünizmin son kalelerinden Küba'nın efsanevi lideri, devrimci lideri Castro ile Katolik alemin, muhafazakar Katolik alemin en önemli ismi Papa'nın görüşmesinin bir magazinden öte değeri olacak mı? Görüşmeden sonraki açıklamalarda belki bunu görebiliriz. Japonya'da iki bin on birde meydana gelen ve deprem sonucu kullanılamaz hale gelen Fukushima Daiichi nükleer santralinin iki nolu reaktöründe yüksek miktarda radyasyon saptandı. elli dört nükleer reaktörden sadece biri çalışır durumda olan Japonya'da hükümet Mayıs'a kadar santrallerin yeniden devreye sokulup sokulmaması konusunda bir karara varacak. İran ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin daimi üyeleriyle Almanya'dan oluşan beş artı bir ülkeleri arasındaki müzakereler on üç Nisan'da yapılacak. Henüz müzakerelerin yeri belli değil. Bu müzakerelerin önemli kısmı, şu anda güncelleştiren kısmı Erdoğan'ın Seul'den İran'a giderek Birleşik Devletler'in ve Birleşik Devletler Başkanlığı'ndaki İran karşıtı, İran'ın nükleer silah edinmeye çalıştığına inanan koalisyonun mesajlarını İran'a aktaracak. Suriye'ye geçiyoruz. Ee, Suriye'ye ilişkin birkaç hareketlilik var. Erdoğan, Esad'ın Annan planını kabul etmesinin inanılamayacağını, Esad'la artık olmayacağını, görülmesi gerektiğini Rusya Devlet Başkanı Dimitri Medvedev'e söyledi. Ancak Birleşik Devletler Dışişleri Bakanı Clinton, Esad'ın Annan planını kabul etmesi sözünü çok önemsememekle beraber pratikte ne yapacağına bakarak biz karar vereceğiz dedi. Erdoğan ise Esad ile olmayacağını artık görün, bu söze inanmıyoruzla Clinton'dan bir adım önde göründü. Çin de Esad'ın Annan planını kabul etmesine yönelik bir açıklama yaptı ve Suriye'nin sözlerine sadık kalmasını umduklarını söyledi. Öte yandan Suriyeli muhalifler İstanbul'da bir araya geldiler. Burada bir çatlak daha çıktı. Toplantıya katılan Suriyeli muhaliflerin toplantısına katılan Kürt gruplar toplantıyı terk ettiler. Rusya İstanbul'da bir Nisan'da yapılacak Suriye'nin Dostları Zirvesi'ne katılmayacağını açıkladı. Bu zirveden önemli bir beklentisi olmadığını da dile getirdi. Evet değerli dinleyiciler, Suriye'ye ilişkin son hareketlilik de böyleydi. Şimdi programımızın ikinci bölümüne geçeceğiz. Bu bölümde nükleer füze krizine Avrupa Birliği'nin ve Avrupa Birliği kamuoyunun bakışını ve Suriye'ye Avrupa Birliği ve kamuoyunun bakışını TÜSİAD'ın Uluslararası İlişkiler Koordinatörü Bahadır Kaleağası ile görüşeceğiz. Bahadır Kaleağası ile biz İran krizi, yani nükleer kriz ve Suriye krizi dışında aslında paralel olarak yürüyen, henüz o kadar ön plana çıkmasa da önemli olan bir boyutu Türkiye'yi, bir boyutu Rusya'yı, bir boyutu kaynak olarak da Amerika'yı ve Avrupa'yı ilgilendiren bir meseleyi, füze krizi, füze kalkanı krizi meselesini konuşacağız. E, bu mesele biliyorsunuz bir ayağı Türkiye'de olan bir füze kalkanı sistemi Birleşik Devletler kurmak istiyor. E, buna Rusya kendisini tehdit ettiği gerekçesiyle karşı çıkıyor. İran doğal olarak zaten hedef olarak e, görünüyor e, ve o da buna şiddetle itiraz ediyor. Avrupa Birliği de Aynı zamanda NATO çerçevesinde yürüyen bir boyutu var bu işin ve NATO içerisinde Avrupa Birliği, Birleşik Devletler ve Türkiye müttefik Avrupa Birliği üyelerinin önemli bir kısmıyla. Dolayısıyla çok taraflı, çok yönlü, çok parametreli bir tartışma bu. Biz Bahadır Kaleağası'ndan bu tartışmanın özünün Avrupa tarafından kavranışını ve Avrupa Birliği üyelerinin hem birlik olarak hem üyelerin varsa İngiltere, Almanya, Fransa gibi büyük üyeler dahil olmak üzere bu konuya bakışları konusunda bize bilgi vermesini rica edeceğiz. Evet Bahadır Bey, sizi dinliyoruz.
Değerli Ali Topuz, buradaki e, asıl mesele teknik olarak ilerleyen bu konunun birdenbire kamuoyuna mal olması. Bu da açık bir mikrofonla oldu. E, Obama e, Seul'daki güvenlik zirvesi, nükleer güvenlik zirvesinde e, Rusya'nın görevini devretmek üzere olan, Putin'e devretmek üzere olan Başkanı Medvedev'le e, konuşurken e, bu konuya da değinen e, kendi aralarındaki e, fısıldaşma e, mikrofon önlerindeki açık olduğu için kamuoyuna yansıyınca birdenbire işte Rusya, A B D, Avrupa, e, bu füze kalkanı meselesi e, tabii böyle bir e, komik e, bir e, olayla birdenbire tüm dünya televizyonları, Avrupa televizyonları, gazetelerine yer, yer aldı. Yani iç sayfalardan ön sayfalara taşınan bir konu oldu. İşte Avrupa halkları da merak ettiler. Dolayısıyla çok daha fazla açıklama, çok daha fazla bu konuyla ilgili teknik veri paylaşılır oldu kamuoyuyla. Zaten yapılıyordu ama daha ön plana gelmiş oldu. Şimdi böyle olunca tabii insanlar biraz şaşırdılar. Çünkü Soğuk Savaşı hatırlatan bir konu olarak görülüyor. Diğer taraftan güvenlik yaratıcı bir konu. Yani kimse güvenliğe karşı değil. Böyle bir füze kalkanı olacak, Avrupa'yı koruyacak, buna doğal olarak sokaktaki insan karşı çıkmaz. Siyasetçisine de aferin yap bunu benim için der. E, tabii ikinci soru, evet Avrupa Birliği üyeleri için.
Avrupa Birliği üyeleri için tabii ki söylüyoruz bunu. Evet. Hı hı.
Ama hemen ikinci soru kaça mal olur? Zaten gerekli mi? İşe yarar mı? Rusya'yla durup dururken bir sorun mu çıkartacağız? Biz e, e, sorun var mı?
Bir sorun var mı? Değil mi? Evet.
E, ya İran hani nükleer silah sahibi olmasın diye uğraşıyorduk. Sanki şimdi nükleer silah sahibi buna karşı kalkan yapıyoruz da bizi bilgilendirmiyor musunuz acaba? <laughs> Yani bir yığın soru çıktı ortaya. Dolayısıyla e, tartışmalar karıştı. Rusya'da bu sırada tekrardan Medvedev döndü. Yine bir açıklama yaptı. Kendi başkentinde e, bu süre daralıyor. Bu konuda Avrupa ile oturup anlaşmamız gerek. Amerika Birleşik Devletleri anlaşmamız gerek. E, yoksa Rusya-NATO ilişkilerinin geleceği tehlike altındadır dedi. Şimdi bunu bu ilişkiler için bir test dedi. Şimdi Rusya bir tarafta, NATO bir tarafta diye bir şey yok tabii. NATO bir uluslararası örgüt. Arkasında Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri ve Türkiye var. Dolayısıyla yani Rusya tüm eski Batı dünyasına, Soğuk Savaş'taki eski karşı tarafa bir e, mesaj veriyor, sert bir mesaj veriyor. Bu işten hiç e, haz etmediğini vurguluyor. Konu çok üst düzey politika ama teknik konu ve veriler ile e, kamuoyu algısı ve ekonomi iç içe.
Peki bunun e, Avrupa kamuoyu, Avrupa dış politikasının şekillenmesinde diğer e, ülkeleri göz önüne aldığımızda çok daha önemli ve etkili. Dolayısıyla bu mikrofon kazası buradaki bu hazırlığın devamı açısından Avrupa Birliği'nin karar oluşturma süreçlerini etkileyebilecek e, boyutlara varabilir mi? Yoksa bu unutulacak birkaç gün gündem olup kayıp gidecek bir mesele gibi mi duruyor?
Şimdi Rusya unutturmayabilir bunu. Rusya unutturmadığı sürece de bu gündemde kalır. Avrupa liderler çok fazla uğraşmak istemeyebilirler bu konuyla. Eğer bakarlarsa ki kendi kamuoylarında ya bu işte iyi güvenlik ön plana çıktı mesela. Şimdi Fransa'da güvenlik içgüdüsü çok yükseldi Fransa kamuoyunda seçimlerden önce bu terör vakaları falan. Dolayısıyla bu da iyi bir konu olabilir örneğin Sarkozy için. Ama Fransa tabii burada kendine has bir konumda, hatta İngiltere'de geri, geri kalan Avrupa'ya baktığımızda İskandinavya, Orta Avrupa, Almanya bunlar açısından Rusya eşittir doğalgaz vanası. Yani Rusya'ya baktıkları zaman eskisin, eskiden olduğu gibi işte o Sovyetler Birliği'ni, Politbüro'yu bilmem kızıl tehlikeyi tırnak içinde görmüyorlar. Gördükleri enerji tedariki güvenliği meselesi. O bakımdan da Rusya ile çok fazla bir çatışma istememekte Avrupa kamuoyunun önemli bir kısmı. Özel bir ilişki istemekte. Tabii rahatsız edici konular var. Rusya'da otoriter bir demokrasi olması, bunun giderek artıyor olmasından memnun değiller. Ekonomik olarak aslında önemini giderek kaybettiğini düşünüyorlar Rusya'nın, çünkü büyük bir nüfus azalması var ve de tam olarak bir canlı piyasa ekonomisi olamadığını düşünüyorlar. Buna rağmen önemli yatırımları var tüm ülkelerin Rusya'da, sadece Sankt Petersburg, Moskova gibi yerlerde değil, içeriye doğru yayılan Rusya'da da var. E, tabii ki her şeye rağmen nükleer güç, e, teknolojik güç, uzay sanayinde önemli.
Federasyonun bütün alanında, evet.
Avrupa'nın geleceği için çok önemli bir konu. Bugünlerde artık iyice bu konu e, tekrardan e, bir odak noktası haline geldi. E, işbirliği yapılıyor. E, yani bir uzaya gönderilen, uzay istasyonuna gönderilen e, araçların çoğu e, Rusya'nın kontrolü altındaki Kazakistan'daki Baykonur'dan kalkıyor veya işte teknoloji paylaşımı var. E, diğer taraftan birçok alanda e, vize kolaylığı dahil olmak üzere toplumlar arası ilişkiyi geliştirme e, projeleri var. Şimdi Rusya ile durup dururken e, eski Soğuk Savaş günlerini hatırlatan bir konuya girmek istemiyorlar. Ama diğer taraftan Rusya'nın bundan niye rahatsız olduğunu da kimse kabullenmek istemiyor. Çünkü Rusya niye rahatsız olsun ki? Eğer saldırmayacaksa Avrupa Birliği'ne, bırakın Avrupa Birliği'nin veya Avrupa kıtasının Avrupa genelinde bir füze kalkanı olsun. Yani Burada bir caydırıcı bir e, amaç güttüğü belli olan bir füze kalkanından Rusya'nın hoşlanmıyor olması da aslında herkesi çok rahatsız ediyor. Yani o hoşlanmama bir taraftan ya ilişkiyi bozmayalım e, refleksini getiriyor. Bir taraftan da niye hoşlanmıyor, ne var, yani bir kötü niyeti mi var e, sorusunu gündeme getiriyor. İran'sa başka bir konu tabii.
Evet. Dolayısıyla burada karşılıklı çıkarların getirdiği olumlu alanlarla karşılıklı kuşkuların getirdiği bir gerilim alanı şeklinde Avrupa'da yaşıyor diye bu pozisyonu özetleyebiliriz.
Tam anlamıyla.
Evet. Son bir soru kısaca almak istiyoruz. Şimdi bu Annan'ın Suriye için hazırladığı plan başkanlık bildirisi olarak Birleşmiş Milletler'den geçti. Birleşik Devletler Dışişleri Bakanı bugün Esad bu planı kabul ettikten sonra uygulamaya bakacağız dedi. Avrupa üyeleri hem birlik hem üyeler plan ilk geçtiği zaman olumlu gözle bakıyorlardı. Olum, diplomasiye şans veren bir olumlu girişim olacağı. Bu çerçeve içerisinde işte bu hafta sonu da İstanbul'da bir e, Suriye Dostları toplantısı e, olacak. Suriye konusunda Avrupa Birliği'nin diplomatik çözüm ile bir sonuca varılması konusundaki umudu güçlü müdür? Bu hissedilebilen bir şey mi yoksa bir e, belirsizlik e, orada da mı hakim?
Umut da var, belirsizlik de var. Burada asıl rahatsız eden hadise şu, tüm ülkeler aslında Ankara'yı da e, tüm diğer başkentler gibi. Şimdi bir diktatör diktatörse ve ülkeyi kontrol altında tutuyorsa mecburen e, muhatap alınıyor ve e, uluslararası ilişkilerin gerçekçi ortamı içinde bununla iş yapılıyor. Siyasi ilişkili oluyor, elektro, ekonomik işte oluyor. Tabii çok böyle bir e, yoğun bir insan hakları ihlalleri falan olursa o zaman e, olmuyor ama genelde oluyor. E, Suriye'de de öyleydi, Libya'da da öyleydi, işte Tunus'ta da öyleydi. Diktatör sağlanınca bir müddet işte ya dikkat et, reform yap falan deniliyor. Çok sağlanınca da e, artık devrilebilecek diye bir darbe vuruluyor, diktatör devriliyor, yeni bir düzen kuruluyor. Şimdi o darbe vuruldu vuruldu, e, diktatör devrilmedi Suriye'de. Devrilmemesi tabii uzun bir geçiş dönemi başlatıyor. Fakat devrilecekmiş gibi hareket etti herkes. Yani artık onun sonrasına hazırlanıyordu. Yani köprüler bayağı bir atıldı. Şimdi bu plan hem bir taraftan iyi çünkü sorunu e, zamana yayarak, belli bir kontrol altına alarak e, belli bir çözüm zeminini oluşturuyor. Üzerine tabii çözümü inşa etmek gerek ama hani zemin oluşuyor gibi. Diğer taraftan da diktatör devrilmiyor veya işte tek hakimi ülkenin devrilmiyor. <laughs> Tam da diktatör, yani yarı diktatör diyelim, yarı feodal bir güç orada. Şimdi öyle olunca e, huzursuzluk tabii. Şimdi, çünkü bu sürecin ve planın başarıya ulaşması için vazgeçilmiş olan bir politikaya kısmen geri dönmek gerek. O da e, Asad'ı muhatap almak. E, bundan sonra planın başarısı için e, Suriye'deki e, siyasi istikrara destek e, olmak. E, karışıklığı daha da biraz e, destekleyip de e, rejim değişikliğini tetiklemek politikası yerine.
Hı hı.
Şimdi bu tabii çok hassas bir ve de huzursuzluk verici bir e, süreç. Diğer taraftan çatışmadan, insanların ölmesinden, e, istikrarsızlıktan e, daha iyi olduğu için tercih ediliyor. Bir taraftan da rahatsız ediyor. E, ama e, gelinen nokta bu. E, çok alışılmış bir e, durum değil. E, bununla yaşamak zorunda Batı dünyası. Zira öbür e, seçenek e, işte kan, e, kan, kan akmaya devam etmesi, istikrarsızlığın devam etmesi olacaktı.
Evet. Peki Bahadır Bey, Bahadır Kaleağası'na çok teşekkür ediyoruz.
İyi günler diliyorum.
Değerli dinleyiciler, programımızın sonuna geldik. Yarın akşam aynı saatte buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.
One minute.
Let's fix what needs fixing and let's move forward.
No, no, uh, totally. I think it was it was a success.
So it is with America. Each time I look at that flag, I'm reminded that our destiny is...
Bağdat'ın kaderi de, Bişkek'in kaderi de, Semerkant'ın kaderi de, Saraybosna'nın kaderi de bizim kaderimizdir.
Gazeteci yazar Ali Topuz hafta içi her gün canlı bağlantılar ve konuklarla dünyanın halini bu programda konuşuyor.
Мы отреагировали на это вполне позитивно. Данное решение было разумным.
Хочу прямо сказать, что договоренность о том, что делать, чем заниматься в будущем.
Dünya Hali hafta içi her gün saat yirmide radyonuzda.